Doç.Dr.Can KEÇE, genel cerrahi, gastroenteroloji cerrahisi ve cerrahi onkoloji uzmanıyım. Yaklaşık 10 yıldır kanserle ve kanserli hastalıklarla uzun zamandır ve agresif bir şekilde mücadele eden bir hekim olarak sadece kanseri teşhis etmek, tanı koymak, ameliyata hazırlamak, ameliyat etmenin yeterli olmadığını görmüş bir hekimim. Çünkü hastaların taburcu olduktan sonra da <clears throat> yepyeni bir hayata başlamaları söz konusu ve bu hayatta onları bekleyen şeyler aslında onların kafasını en çok kurcalayan konular. Dolayısıyla biz gerek sağlıklı gerekse kanserli hastalarda yaşam stili değişikliklerinin şart olduğuna inanıyorum. Buna sadece ben değil, bakın <clears throat> 2009 Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülleri Nobel Komitesi tarafından isimlerini okuyarak söylüyorum. Carol Greider, Jack Szostak ve Elizabeth Blackburn isimli Amerikalı ve Avustralyalı 3 bilim insanına verildi. Bu 3 bilim insanının özelliği neydi? Bu 3 bilim insanı yaşlanma, kanserli hastalarda yaşlanma, sağlıklı insanlarda yaşlanmayla direkt ilişkili olan telomer dediğimiz telomer yapısını, kromozomdaki bir telomer yapısını ortaya koymaları ve bunun hayat kalitesi üzerindeki etkilerle değişebildiğini ortaya koymalarıdır. Şöyle izah edeyim. Telomer, ayakkabı bağcıklarındaki aglet dediğimiz ucundaki plastik agletleri düşünün. Ayakkabı bağının tiftiklenmesini ve açılmasını engelleyen basit bir aparat. Günlük hayatımızda uyguluyoruz. İşte kromozomlar da sarmal yapıda olduğu için bunların ucunun da bağlanması gerekir. Aglet dediğimiz olay kromozomların ucundaki bu agletlerdir. Yaklaşık 20-25 tane protein amino asit dizisinden oluşmuş spesifik protein kalıplarıdır bunlar. Her insanın kromozomunda vardır. Agletler, bu telomerler yaşam stili değişiklikleriyle etkilenebilmektedirler. Yaşlanmayla bu telomerlerin kısaldığı ortaya konmuştur. Yani 18 yaşındaki bir gençle 70 yaşında bir insanın kromozomlarının telomer boyları aynı değildir. Genetik miras, genetik yatkınlık, cinsiyet, stresli ortamda çalışma, yeme, içme, sosyokültürel durumlar hepsi kromozomlarımızdaki genetik yapıyı zorlayan unsurlardır. Zorlayarak belli bir süre sonra kansere dönüşümü sağlayan unsurlardır. İşte bu tıp insanları bu telomer yapılarını buldukları için bu Nobel ödülünü almadılar. Telomer zaten biliniyordu. Şunu ortaya koydular. Yaşam stili değişiklikleriyle telomerlerin boyları uzayabilir. Yani 18 yaşındaki bir insanın telomerinin boyu her bölünmede hücresel olarak kısalıp kısalıp ileri yaşta çok az bir hale geldikten sonra programlı hücre ölümü devreye giriyor ve vücut o hücreleri yok ediyor. Edemezse kansere dönüşüyor. İşte yaşam stili değişiklikleriyle bu telomerlerin boyunun kısalmasının mümkün olduğunu ortaya koymuşlardır.
Bu durumun yaşam stili değişiklikleriyle geciktirilebilmesi insanların yıllardır, yüzyıllardır hayal ettikleri sonsuz yaşam ya da uzun yaşamın belki de kapısını aralayan bir durumdur. İşte bu kapıyı aralamalarından dolayı bu insanlar Nobel Tıp Ödülünü aldılar. İşte sağlıklı insanlarda yaşam stili değişiklikleriyle bunları sağlamak mümkün olduğu gibi kanserli hastalarda da ameliyat sonrası yaşam stili değişiklikleri yine kanserin nüksünü veya ilerlemesini veya insanların sağlıklı bir hayatta sağlıklı olarak kalabilmelerinin önünü açmaktadır. Nedir bu yaşam stili değişiklikleri? En önemlisi stresten uzak durmak. Bu konuda yapılmış çalışmalarda masa başına çalışan bir trafik polisle trafikte çalışan, egzoz dumanı altında çalışan ve 10 yıllar çalışan trafik polislerinin kromozom analizlerine bakıldıklarında aynı yaşta olmalarına rağmen, aynı meslek yılı içerisinde çalışmış olmalarına rağmen stres altında ve egzoz dumanı gibi çevresel maruziyete maruz kalan kişilerde kromozom atletlerinin, telomerlerin daha kısa olduğu ortaya konmuş. Dolayısıyla stresten uzak durmak, temiz çevrede çalışmak, aktif bir insan olmak, günde mutlaka 30 dakikalık bir egzersiz yapmak, haftada en az 150 dakika bir egzersiz programına girmek, kas germe egzersizleri yapmak, bir spor salonunda çalışmak, özellikle bu çok önemli, germe egzersizlerinin yapılması. Yine çok şekerli, karbonhidratlı işlenmiş gıdalardan uzak durmak, beraberinde protein alımını kısıtlamak, yani et ve et ürünlerinin tüketimini sınırlandırmak, bunları sadece doğal et olarak tüketmek, işlenmiş et gıdalarından uzak durmak, alkolü, sigarayı mutlaka ama mutlaka hayatımızdan çıkartmak, bu kromozomlardaki telomer yapısının kısalmasını önlediği bilimsel olarak ortaya konmuştur. Ameliyat sonrası hastalarda da yine kanser hastalarımızda en önemli sıkıntılardan bir tanesi hastalığın tekrar nüksedip etmeyeceği kaygıları ve nüks olursa beni neler bekliyor kaygılarıdır. Yine burada da iyi bir ekiple, iyi bir bilgilendirmeyle hastaların bu stresini ortadan almak dahi hastaların nüksünü azalttığı ve hayat kalitelerinin arttığını ortaya koymuştur. Dolayısıyla yaşam stili ve yaşam stili değişikliklerinin düzenli bir şekilde hayatımızda olmasını sağlamak, bu konuda irade ortaya koymak kesin ve kesin insanların kansere yatkınlığını azaltmakta, ömrünü uzatmakta, kanserli ise de cerrahi veya ameliyat sonrası veya tedavi sonrası nüksünü azaltmaktadır. Dolayısıyla yaşam stili değişikliklerini hafife almamak gerekiyor. Ben bu konuda tüm ameliyat ettiğim ve takip ettiğim hastalarıma gerekli zaman dilimini ayırarak bilgilendirme yapıyorum. Bunu da görev olarak kabul ediyorum.